Söze karşı söz istiyoruz siyasi iktidardan. Kurduğumuz cümlelere karşı, kurduğumuz söze karşı, yürüttüğümüz siyasete karşı siyaset üretemeyen siyasi iktidar yalnızca yapabildiği tek şeyi yapıyor. Avukatları gözaltına alıyor, parti yöneticilerini gözaltına alıyor, tiyatro sanatçılarını gözaltına alıyor ve bununla siyaset yürütebileceğini düşünüyor. Bunu protesto ediyoruz. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Şimdi bu siyasi soykırım operasyonlarına karşı eş genel başkanımız, Yeşil Sol Parti eş sözcüsü sevgili İbrahim Akın bir açıklama yapacak.
Sevgili dostlar, değerli halkımız, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sabah yaşanan bir operasyonla ilgili toplantı yapmaya, basın yapmaya çalışıyorduk. Her yerde söylüyoruz. Bu tarihi seçimle karşı karşıya kaldığımız bu ortamda her şeye rağmen, her türlü operasyona rağmen, her türlü engellemelere rağmen biz burada direnerek sözümüzü söylemeye, halkımıza sesimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet, bugün Diyarbakır başta olmak üzere çeşitli illerimizde operasyonlar yapıldı. Sanatçılar gözaltına alındı, avukatlar gözaltına alındı. Sevgili HDP eş genel başkan yardımcılarımız, örgütlerimizden sorumlu eş genel yardımcılarımız Özlem ve Mahfuz gözaltına alındı. Bu arkadaşlarımız şu anda birlikte seçim çalışmasını yürüttüğümüz arkadaşlarımız. Buradan iktidara sesleniyoruz. Yaptığınız bir seçim kumpasıdır. Bir seçim kampanyasını bizim karşımızda gözaltına alarak yapıyorsunuz. Biz sizin karşınızda sözümüzü söylüyoruz. Halka karşı sözümüz var ve işte buradayız ve sizleri 14 Mayıs'ta göndereceğiz.
Evet, gözümüze bakıyorsunuz, biz de sizin gözünüze bakıyoruz. Ve bu iktidar şu anda saray rejimi ülkede her tarafta kaybettiğinin farkında. Artık sözü bitmiş, çürümüş, tükenmiş, artık tahammülü kalmamış bir iktidarla karşı karşıyayız. İşte görüyorsunuz, burada bir basın açıklaması yapacağız ama her türlü engelle karşı karşıya kalıyoruz. Bir tarafta devletin her türlü olanağını kullanan bir iktidar var ama öbür tarafta inancıyla, kararlılığıyla bu seçimi götürmeye çalışan bir düşünce var, bir mücadele var. İşte halkımız burada, biz halkımızın temsiliyetini yapmaya çalışıyoruz. Onların sözünü kurmaya çalışıyoruz ve Türkiye'nin her yerinde bu mücadeleyi yürütüyoruz. Asla geri durmayacağız, bir adım geri atmayacağız ve bu iktidarı 14 Mayıs'ta göndereceğiz. Sevgili basın mensupları, sevgili basın mensupları, şunu sizin şahsınızda bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Sahada gördüğümüz açıkça şudur. Hem Diyarbakır'da hem bölgenin her tarafında batı yakasında Yeşil Sol Parti altında kurduğumuz güçlü ortak ittifakımızla bu iktidarı göndereceğimizi artık Türkiye'de, dünyada biliyor. Ve dünyaya da Türkiye'de buradan sesleniyoruz. Bu seçimde her türlü zorbalığa karşı, her türlü provokasyona karşı, her türlü darbeye karşı ve yapacakları her şeye karşı buradayız ve bunları göndereceğiz. Artık güvenlik güçlerine de başka güçlere de sesleniyorum. Bundan sonra bunları yapamayacaksınız. 14 Mayıs sonrasını düşünün ve yaptığınız her şeyin hesabını soracağımızı bilin. Bu iktidar başta olmak üzere bizden bunların hepsinin hesabını soracağız. 20 günümüz kaldı. 20 günün gününde hiçbir provokasyona meydan vermeden ne yaparlarsa yapsınlar, gideceklerini, kaybedeceklerini bildikleri halde yapmaya çalıştıkları her türlü kötülük karşısında biz halkımızın karşısında barışı, özgürlüğü, demokrasiyi savunmaya, bu ülkeye adaleti ve barışı getirmeye söz veriyoruz ve bunu başaracağız. 14 Mayıs'ta gelecekler. Buradan Buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Türkiye'nin dört bir tarafında 87 bölgede ve 81 ilde Yeşil Sol Parti adı altında yapılan her türlü çalışmaya bir dakika bile geri durmadan bütün programlarımızı uygulayarak bütün arkadaşlarımız eksilmeden güçlenerek seçim çalışması yürütsünler ve sandıklarda bunları gömeceğimizi, iktidardan düşüreceğimizi, yeni demokratik, ekolojik cumhuriyeti kuracağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Ve hepimize kolay gelsin diyoruz. Seçim çalışmasını asla bırakmadan her yerde bunlara karşı biz kampanyamızı sürdüreceğiz. Onların seçim kampanyası güvenlikçi, saldırgan, operasyon yaparız kampanya olsun. Bizim de özgürlüğü, barışı getiren kampanyamız olsun. İşte kıyaslıyoruz. Seçim kampanyamız bu. Hoşça kalın, dostça kalın, başarılar diliyoruz. Birlikte başaracağız. Herkese teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Arkadaşlarımız görev başına çağırıyoruz ve asla bir adım geri durmadan mücadeleye devam ediyoruz.
Oradaki kısımları. Tereddüt varsa il başkanlarıyla güvenlik şubenin amirleri koordine kursun. Ayrıca her üç istikamet için hazır kuvvet unsurlarının %50'siyle ileri istikametlere devam etsinler tedbiren. Her üç istikamet içinde. Evet. Trafik kaldırımlara yönlendireceğiz. İlerleme trafiğini kaldırımlara yönlendireceğiz. Durdurun grubu. Evet, çevik kuvvet unsurları.
Evet, rica ederim. Genel başkan çıksın, genel başkan geçsin. Hat düzeni al, hat düzeni al. Hat düzeni al. Hat düzeni al. Temas yok, hat düzeni al. Temas yok, hat düzeni al. Kapatın abi buradan. Abi Vodafone önden kapat. Vodafone önden kapat. Kapatın. Kapatın. Hat düzeniyle kapat. Temas yok. Sesle ilerle. Yakalama timleri grupları sarsın. Evet, gruplar sarılacak. Tüm temas edilen gruplar polis çemberi içine alınacak. Grup içinden temas olmaksızın yönetilsin. Hiçbir vatandaşımız kolluk mensubuna temas etmesin. Evet. Al grubun içinden onu. Al grubun içinden onu. Al grubun içinden onu. Çıkar. Çıkart onu grubun içinden. Evet, hattını tut. Çıkart onu grubun içinden al. Yakalamanı yap, çıkart. Tut geri kalanı. Tamam, çevir çembere çevir. Grubu tamamen çembere çevir. Grubun içinden kimse çıkmayacak. Trafiği açın arkadaşlar. Trafikçiler.
Götür.
Gel benimle gel.
Bırakın arkadaşlar bizi. Bırakın arkadaşlar bizi.
Evet. Gruplar çekin çember içine. Destek geriye doğru. Yardım geriye doğru yönetilsin. Grubu çembere al. Grubu çember içine al. Evet, otobüsün yanında gözaltıya engel olan grubu çember içine al. Otobüsün yanında gözaltına engel olan şahısların tamamını çember içine al.
Açılın arkadaşlar. Açılın, bir müsaade edin.